Kolay Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz sayı basamakları konusu ve vakit kaybetmeden sayı basamaklarına başlıyoruz. AB ve AA 2 basamaklı, ABC ve AAA 3 basamaklı olsun. Bu sayılar için arkadaşlar konuşursak AB, B birler basamağı, A onlar basamağını temsil eder ve bunun çözümlenmesi arkadaşım A çarpı 10, 10A artı 1B şeklinde çözümlenir. İki basamaklı AA sayısı onlar basamağındaki A ve birler basamağındaki A rakamları 10A artı 1A, 11A şeklinde çözümlenir. Şimdi birler basamağında C, onlar basamağında B ve yüzler basamağında A rakamları var. Ne yapıyorum ben arkadaşlar? Basamak değeriyle rakamı çarpıyorum. 100 çarpı A artı 10 çarpı B artı 1 çarpı C. İşte 3 basamaklı ABC sayısını ben bu şekilde çözümlüyorum arkadaşım. Aynı şekilde 3 basamaklı AA sayısı 100A artı 10A artı 1B'den 111A gelir. Şimdi ABC 3 basamaklı sayısında A çarpı 100 artı B C veya AB çarpı 10 artı C şeklinde yazılabilir diyor. Hemen inceliyorum sizin için. ABC bu 100A B artı C mi? Evet. Şimdi ben şu şöyle yazsam sadece ne olur? 100A artı 10B artı C iki basamaklı değil mi? BC sayısı gibi. Birler basamağında C, onlar basamağında B olan BC şeklinde yazılabilir. Ya da arkadaşım bak şuradan tekrar devam edelim. 100 A'yı ben 10 parantezine alırsam 10A artı 10B'yi de bu paranteze alırsam buradan B gelir artı C. Bu da 10 çarpı şu 10A artı B iki basamaklı AB sayısı gibi artı C yazabilirim. Şunlar önemli arkadaşım. Hemen işlemlerde pratiklik kazandırması açısından güzel bilgiler. İki basamaklı AB sayısı ile BA sayısını toplarsam 11A artı B gelir. Nereden gelir? Hemen onu da açıklayalım. Şimdi 10A artı B artı 10B artı A gelir. Buradan 10A A daha 11A artı 1B 10B daha 11B gelir. 11 parantezine alırsam A artı B gelir. İşte 11A artı B. AB'den BA'yı çıkartırsam 9A eksi B. Onu da yapalım. 10A artı B eksi 10B artı A. Çözümlenmesi bu. Şimdi şu hemen güzel yazalım. 10A artı B. Bu eksiyi dağıtırsam eksi 10B eksi A. 10A'dan bir tane A çıkar ise arkadaşım 9 tane A kalır. B'den 10 tane B çıkarsa eksi 9 tane B kalır. Ben burada 9 parantezini alırsam A eksi B kalır. İşte bu da ispat. İki basamaklı en küçük tam sayı. Tam sayılarda negatifleri unutmuyordum değil mi? İki basamaklı en küçük tam sayı eksi 99 ile rakamları birbirinden farklı iki basamaklı en büyük tam sayının toplamı. Rakam birbirinden farklıymış. O da nedir arkadaşım? 98'dir. Eksi 99 ile 98'i toplar isem sonuç ne gelir arkadaşım? Eksi 1. A ve B 4 basamaklı sayılardır. A eksi B nedir? Şimdi arkadaşım hemen bak ben burada birbirinden çıkartacağım. Şu görmediğim yerlere 0 yazayım. Aynı şeyler ya. 0 yazabilirim. 0, 5'ten 6 çıkmaz. Bir onluk buradan alırım. Aldım mı? Aldım. 15'ten 6 çıktı 9. Burada kaldı 9. 9'dan 0 çıktı 9. Buradan almıştım zaten. 5'ten 5 çıktı 0. 990. Hocam anlamadık der iseniz şayet bak arkadaşım. Şimdi 6x, 5y ve 5x. Bak bu da birler basamağında, bu da birler basamağında. Bu da yüzler basamağında, bu da yüzler basamağında. Buraya ne yazarsam yazayım yine aynı şey çıkacak. O yüzden ben hemen buraları 0 gördüm. 0, 0. 6050'den 5060'ı çıkarttım. 3 basamaklı AB sayısının rakamlarının sayı değerleri 3'er artırıldığında elde edilen yeni sayı ABC sayısından kaç fazla olur? Şimdi A basamağındaki sayı 3 artırılırsa 300 artar değil mi? Mesela bu 100'dü. 3 arttı 400 oldu, 300 arttı. A 300 artırır. B 30 artırır. C de 3 artırır. O zaman kaç arttırdı? 333 arttırdı. AB iki basamaklı doğal sayıdır diyor. AB sayısı kaç farklı değer alabilir? Hemen burada şu iki basamaklı sayıyı da çözümleyelim. 10A artı B eşittir. Burayı da açalım. 6A artı 6B. Aynı sembol, aynı harfleri bir araya toplayalım. 6A bu tarafa eksi olarak gelsin.
Artı B buraya eksi olarak gelsin. 10A'dan 6 tane A'yı çıkartayım. Buradan da 6B'den bir tane B çıkartayım. 10A'dan 6A çıkar ise 4A eşittir. 6B'den B çıkar ise 5B kalır. O zaman şimdi arkadaşım dikkatle dinliyoruz. Burada A 5 iken B 4 olur. Başka da arkadaşım bir değer alamaz. Niye alamaz? Eğer verirsem mesela buna 10 verdim diyelim. Bu da 8 olur. Ama 10 rakam değil ki. Olmaz. O yüzden 5 ve 4 kaç farklı değer alabilir? Bir tane. Onlar basamağındaki rakamının 14 katına eşit olan iki basamaklı doğal sayıların toplamı kaçtır? Şimdi AB neye eşitmiş bu? Onlar basamağındaki rakamının, onlar basamağında A var. 14 katına. 14 A'ya eşitmiş. Hemen şu AB'yi çözümleyelim. 10A artı B eşittir 14A. 10A'yı bu tarafa atarsam B eşittir ne gelir arkadaşım? 4A. Şimdi burada işte değerler verebilirim. Mesela buna 1 vereyim, bu 4 olur. Buna 2 vereyim, bu 8 olur. Buna 3 vereyim, bu 12 olur. Ama B 12 olamaz. Neden olamaz hocam? Olamaz tabii kardeşim. Çünkü bu rakam değil. O zaman iki basamaklı AB sayıları ne oldu? 14 ve 28 oldu. Topla. Topla bunları. Topla kardeşim. Topla. 3 basamaklı 4AB 17 katına eşitmiş. Bak şimdi. 4AB'yi sen şöyle 400 artı AB yazar mısın? Yazarsın kardeşim. Çünkü öğrendin sen artık bunları. Bu neye eşitmiş? 17 AB'ye eşitmiş. 17 AB'ye. Şu iki basamaklı AB sayısını bu tarafa eksi olarak gidertirsem 400 eşittir. 17 tane AB'den bir tane AB çıkarsa 6 tane AB kalır. 16 tane. Her tarafı 16'ya böler ise böldüm. O zaman 25 mi? 25 eşittir A B olur. A çarpı B nedir diye soruyor. 2 çarpı 5 eşittir 10. Bak bir de hemen şey olsun diye buraya 25'i koymuşlar. Sazanlar atlasın diye. Sazan olmaya gerek yok.
AB ve BA iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere. Şimdi hemen bu nedir arkadaşım? 10A artı B artı 10B artı A eşittir 121. 10A 1A daha 11A artı 11B eşittir 121. 11 parantezini alırsam A artı B eşittir ne geldi arkadaşım? 121. O zaman A artı B ne oldu? 11 oldu. Her tarafı 11'e böldüm. Böldüm. Böldüm böldüm. 11 buldum. A çarpı B en çok kaçtır diyor. En yakın değerler seçelim. 6'ya 5 seçelim. 6 kere 5 30. En çok 30 alır arkadaşım. X, Y, Z 3 basamaklı bir doğal sayı olmak üzere. 3 basamaklı X, Y, Z'den X, Y, Z çıkartıldı mı 180 kalmış. 3 basamaklı X, Y, Z sayısı 100x artı 10y artı Z eksi x eksi y eksi z eşittir 180. Şu artı z eksi z'den gitti. 100x'ten x çıktı 99x artı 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 10y'den y çıktı 9y eşittir 180. Ben burayı 9 parantezine alayım. 11x artı y eşittir 180 bulayım. Peki 180 bulduğumda ne oldu? Başım göğe mi erdi? Ermedi. Her tarafı 9'a böldüm. Yine göğe ermedi. 11x artı y eşittir 20 geldi. Burada ne olabilir? Eğer bak x'e 2 versem 22 yapar. Bu negatif gelir ama doğal sayıydı. Doğal sayılar sıfırdan başlıyor. Bunları işte biraz sıkılmıştık o zaman ama şimdi değdi değil mi? Aferin. O zaman buraya ne vereceğim? 1 vereceğim. 1. Birden başka değer alır mı? Almaz. O zaman y'de ne olur arkadaşım? 9. 1 çarpı 9 eşittir 9. İki basamaklı AB sayısının rakamlarının yerleri değiştirildiğinde sayı 54 artıyormuş. Yani sayı AB iken BA oluyormuş. Ve böyle olunca bu sayı kaç artıyormuş? 54 artıyormuş. Yani bundan 54'ü çıkartır isem AB'yi bulurum. O zaman 10A artı B eşittir 10B artı A eksi 54. Şu eksi 54'ü artı yapayım, bu tarafa göndereyim. 54 eşittir. 10 bu tarafa göndereyim. Bu B buraya eksi B olarak gidecek. 10B'den bir B çık. Eksi olur. 10A bu tarafa eksi olarak gelecek. Eksi 10A'dan A'yı toplarsam 9A. 54 eşittir. 9 parantezinde B eksi A. Her tarafı 9'a böldüm. 6 eşittir B eksi A. B en büyük kaç alabilir arkadaşım? En büyük 9 olur. Buna da 3 versem işi çözerim dedim. Ama B'nin en küçük değerini soruyor. O zaman B'ye en küçük ne verebilirim? AB sayısı A'ya 0 veremem. En az 1 vermem lazım. Buna 1 verirsem buna da 4 veririm. En büyük 9, en küçük 4 alır. İki basamaklı AB sayısının 35 eklenince iki basamaklı BA sayısının 8 fazlası elde ediliyor. AB sayısına 35 ekledim. BA sayısının 8 fazlası etti. Şu 8'i bu tarafa gönderelim. 35 eksi 8 eşittir BA eksi AB. Buradan da 27 eşittir 9 B eksi A geldi. Buradan da B eksi A ne gelir? 3 gelir. Vay be! Hemen bulduk. Bilmek güzel şey. İki basamaklı AB sayısının sağına 3. AB sayısının sağına 3 koyalım. Soluna 2 yazılarak buraya da 2. 4 basamaklı sayı AB sayısından 2156 fazlaymış. Bu eşittir AB artı 2156. Ben peki şöyle yapayım mı arkadaşım? Bak uzayın yapayım ama sen anla. Olur mu? Sen anla diye uzun yapıyorum zaten. Şimdi şurayı çözümleyelim. 2000 artı 100A artı 10B artı 3 eşittir. Burayı aşmayacağım. AB artı 2156. Bak şimdi ben şurada bir hemen bir atraksiyon yapayım. Ne yapayım? 2000 ile 3'ü toplayayım. Şurası 2003 zaten. Tamam.
Artı 10 parantezini alsam 10A artı B gelir mi? Gelir. Hocam, hocam bulduk. Ne bulduk? Altın bulduk. Bu iki basamaklı AB sayısı mı? Çok güzel. Eşittir AB artı 2156. Hemen devam ediyoruz. 2003 artı, sen de bunu gördüğüne göre 10AB eşittir AB artı 2156. 2003'ü gönder bu tarafa. AB'yi göndersin bu tarafa. 10 tane AB'den bir tane AB çıkar ise 9AB eşittir. 2156'dan 2003 çıkar ise 153 olur. Şimdi her tarafı 9'a bölelim. AB eşittir. 150'nin içinde 9 bir defa var. 63'ün içinde 9 7 defa var. 7 kere 9 63. Doğru değil mi? Aman ha hoca. Hoca matematikçi olmuşsun sonra yapamıyorsun demeyin bana. Bazen olur. Aman ben hata yapayım siz yapmayın. A artı B toplamı kaçtır diyor. 1 artı 7'den ne buldum arkadaşım? 8. İki basamaklı ve birbirinden farklı 4 pozitif tek sayının toplamı 96'dır. Bu sayıların en büyüğü en çok kaç olabilir? En büyüğü en çok kaç olabilirse en küçüklerine değer vereceğim. Birbirinden farklı. Buna dikkat edeceğim. Tek olduklarına. İki basamaklı birbirinden farklı. 4 pozitif tek sayı. Rakamları farklı demiyor. O zaman 11 verebilirim. 13 verebilirim. 15 verebilirim. Birbirinden farklı diyorlar. Topluyorum. 1, 3 daha 4, 5 daha 9. 1, 1 daha 2, 1 daha 3, 39. 96'dan 39'u çıkart. 6'dan 9 çıkıyor 7. Burada 8 kaldı. 8'den 3 çıkıyor 5. Sonuç ne geliyor arkadaşım? 57. A, B, C birer rakammış. Rakamların ne olduğunu bildim. 0'dan 9'a kadar. A, B, C biçiminde kaç değişik 3 basamaklı doğal sayı yazılabilir? Hemen şimdi yazıyorum buraya. A, B, C. B'ye 1 verdiğim zaman A 2 oluyor. Ve bu öyle olduktan sonra B 1 ise C'ye buradan birden büyük değerler verebiliyorum. 2 verebiliyorum. 3 verebiliyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9 verebiliyorum. Şimdi B'ye 2 versem A ne oluyor? 4 oluyor. Şimdi burada kaç tane değer vermiştim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. He. Şimdi burada 2'den büyük olacağı için 3'ten başlayacak. Burada da kaç tane aldı? 7 tane. Anladın değil mi? Yani 2'den büyükler burada 7 tane. Gör diye yazdım zaten. Buraya 3 versem, B'ye 3 versem, bu 3, bu 6, buraya da kaç tane kalır? 6 tane. Buraya 4 versem, buraya 8, buraya 5 versem, buraya 10 olur. Olmaz. O zaman 8, 7 daha 15, 6 daha 21, 5 daha 26 tane sayı yazılabilirmiş. Şimdi birinci çarpan kaçtır? Şimdi arkadaşım 5 ile birinci çarpanı çarpınca burayı 4 ile birinci çarpanı çarparsam 2204'ü elde edeceğim. Doğru mu? Doğru. O zaman 2204'ü 4'e bölüyorum. 22'nin içinde 4 5 defa var. 5 kere 4 20. 20'nin içinde 5 defa var. 5 kere 4 20. Kalan 0. 4'ün içinde bir kere var. O zaman birinci çarpan ne oldu? 551 oldu. A, B, C, D birbirinden farklı birer rakam olmak üzere. Ha, hepsi birbirinden farklıymış. A, B, C, D sayısı için en büyük A, B, C, D sayısı ile en küçük A, B, C, D sayısı arasındaki fark. Ha. Şimdi A artı B eşittir C artı D. En büyük için A'ya 9 vereyim. Hmm. Şimdi buraya 8 versem dengeleyecek bir şey olmayacak. Anlatabiliyor muyum? O zaman şöyle yapmam lazım. Buraya da 8 vereyim. Buraya 7 vereyim. Buraya 6 vereyim. Birbirini dengeledi. Gördünüz mü? O zaman ne oldu? 9687. Anlaştık mı burada? Eğer buna 8 verseydim 17, toplamları 17 olan iki tane rakam olmayacaktı. 7 verseydim 9 ile 7'yi topladığım zaman 16, iki tane farklı olmayacaktı. O zaman ben ne yaptım? Bunu uyguladım. Şimdi en küçüklere bakalım. Buraya 1 verdim. Buraya 0 versem, bak buraya 0 versem arkadaşım olmaz. Neden olmaz? Çünkü toplamları 1 yapan iki tane sayı yok. O zaman ben 0'ı ne yapalım?
Buraya 2 vereyim. Buraya 0 verelim. Buraya da 3 verelim. Nasıl oldu? 1203. En küçük de bu yaptı. 1203. Şimdi çıkartayım. 7'den 3 çıktı 4. 8'den 0 çıktı 8. 6'dan 2 çıktı 4. 9'dan 1 çıktı 8. 8484 oluyor. Evet arkadaşlar, sayı basamakları konusunun da sonuna geldik. Bu videonun arkadaşlar PDF dosyalarını Kolay Matematik TV Instagram adresinden DM yoluyla bana ulaşabilirsiniz. İsteyebilirsiniz, talep edebilirsiniz. Size ücretsiz olarak gönderiyorum. Ders çalışırken sizin için daha faydalı olur. Herkese başarılar diliyorum. İyi çalışmalar, kolay gelsin.